Bu bölümde ikisinin arasındaki mesafe yavaş yavaş kayboluyor. Göz göze geldiklerinde sadece aşk değil, geçmişin acısı da gün yüzüne çıkıyor. Her bakış, her dokunuş onların kalplerini biraz daha birbirine bağlıyor. Ancak mutluluk kısa sürüyor. Çünkü bu yakınlık, yeni sırların ve zorlukların habercisi. İzleyiciler, karakterlerin geçmişte yaşadığı acıları ve hataları hatırlayacak. Bu bölüm, aşk kadar dramı da yoğun bir şekilde ön plana çıkarıyor. Bu yakınlık, sadece bir anlık mutluluk değil, aynı zamanda yeni bir fırtınanın başlangıcı olabilir. Uzak Şehir'in yeni bölümünde, saklanan gerçekler birer birer açığa çıkacak. İzleyiciler, karakterlerin verdikleri zor kararları, güven ve ihaneti birlikte gözlemleyecek. Ve alınacak her karar, hem karakterlerin hem de dizinin kaderini değiştirecek. Bu bölüm, hem duygusal hem de gerilim dolu anlar sunarak izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Şimdi, gelin hep birlikte bu heyecan dolu bölümün detaylarını keşfedelim ve karakterlerin yaşadığı duygusal yolculuğa tanıklık edelim. Fragmanın açılışıyla birlikte Alya'nın gözlerindeki fırtına hemen hissediliyor. Yaşanan her şeyin ağırlığı yüzüne yansımış durumda. Ama bu kez kırılganlıktan çok kararlılık var. Cihan'ın sert sesi sahneyi bölüyor. Söyledikleri kadar. Söylemedikleri de can yakıyor. İki karakter arasındaki mesafe kapanmıyor. Aksine daha da derinleşiyor. Fragman ilerledikçe şehir yine karanlık yüzünü gösteriyor. Her adımda bir tehlike. Her bakışta gizli bir hesap var. Alya'nın tek başına durduğu o sahne. Artık bir vedadan çok. Son bir karar anını temsil ediyor. Geri dönüş ihtimali tamamen ortadan kalkmış gibi. Diğer karakterlerin kısa ama çarpıcı görüntüleri. Büyük bir yüzleşmenin yaklaştığını hissettiriyor. Küçük sırlar. Büyük patlamalara dönüşmek üzere. Fragmanın son anları nefesleri tutturuyor. Yarım kalan bir söz. Donup kalan bir bakış. Ve cevabı kırk dördüncü bölümde saklı olan sorular. Uzak şehirde artık kimse güvende değil. kırk dördüncü bölümde her şey altüst olabilir. Fragmanın açılışıyla birlikte Alya'nın gözlerindeki fırtına hemen hissediliyor. Yaşanan her şeyin ağırlığı yüzüne yansımış durumda. Ama bu kez kırılganlıktan çok kararlılık var. Cihan'ın sert sesi sahneyi bölüyor. Söyledikleri kadar. Söylemedikleri de can yakıyor. İki karakter arasındaki mesafe kapanmıyor. Aksine daha da derinleşiyor. Fragman ilerledikçe şehir yine karanlık yüzünü gösteriyor. Her adımda bir tehlike.
Her bakışta gizli bir hesap var. Alya'nın tek başına durduğu o sahne artık bir vedadan çok, son bir karar anını temsil ediyor. Geri dönüş ihtimali tamamen ortadan kalkmış gibi. Diğer karakterlerin kısa ama çarpıcı görüntüleri büyük bir yüzleşmenin yaklaştığını hissettiriyor. Küçük sırlar büyük patlamalara dönüşmek üzere. Fragmanın son anları nefesleri tutturuyor. Yarım kalan bir söz. Donup kalan bir bakış. Ve cevabı kırk dördüncü bölümde saklı olan sorular. Uzak şehirde artık kimse güvende değil. kırk dördüncü bölümde her şey altüst olabilir. Fragmanın açılışıyla birlikte Alya'nın gözlerindeki fırtına hemen hissediliyor. Yaşanan her şeyin ağırlığı yüzüne yansımış durumda. Ama bu kez kırılganlıktan çok kararlılık var. Cihan'ın sert sesi sahneyi bölüyor. Söyledikleri kadar söylemedikleri de can yakıyor. İki karakter arasındaki mesafe kapanmıyor. Aksine daha da derinleşiyor. Fragman ilerledikçe şehir yine karanlık yüzünü gösteriyor. Her adımda bir tehlike. Her bakışta gizli bir hesap var. Alya'nın tek başına durduğu o sahne artık bir vedadan çok, son bir karar anını temsil ediyor. Geri dönüş ihtimali tamamen ortadan kalkmış gibi. Diğer karakterlerin kısa ama çarpıcı görüntüleri büyük bir yüzleşmenin yaklaştığını hissettiriyor. Küçük sırlar büyük patlamalara dönüşmek üzere. Fragmanın son anları nefesleri tutturuyor. Yarım kalan bir söz. Donup kalan bir bakış. Ve cevabı kırk dördüncü bölümde saklı olan sorular. Uzak şehirde artık kimse güvende değil. kırk dördüncü bölümde her şey altüst olabilir. Fragmanın açılışıyla birlikte Alya'nın gözlerindeki fırtına hemen hissediliyor. Yaşanan her şeyin ağırlığı yüzüne yansımış durumda. Ama bu kez kırılganlıktan çok kararlılık var. Cihan'ın sert sesi sahneyi bölüyor. Söyledikleri kadar söylemedikleri de can yakıyor. İki karakter arasındaki mesafe kapanmıyor. Aksine daha da derinleşiyor. Fragman ilerledikçe şehir yine karanlık yüzünü gösteriyor. Her adımda bir tehlike. Her bakışta gizli bir hesap var. Alya'nın tek başına durduğu o sahne artık bir vedadan çok, son bir karar anını temsil ediyor. Geri dönüş ihtimali tamamen ortadan kalkmış gibi. Diğer karakterlerin kısa ama çarpıcı görüntüleri Büyük bir yüzleşmenin yaklaştığını hissettiriyor. Küçük sırlar büyük patlamalara dönüşmek üzere. Fragmanın son anları nefesleri tutturuyor. Yarım kalan bir söz. Donup kalan bir bakış. Ve cevabı kırk dördüncü bölümde saklı olan sorular. Uzak şehirde artık kimse güvende değil. kırk dördüncü bölümde her şey altüst olabilir. Fragmanın açılışıyla birlikte Alya'nın gözlerindeki fırtına hemen hissediliyor. Yaşanan her şeyin ağırlığı yüzüne yansımış durumda. Ama bu kez kırılganlıktan çok kararlılık var. Cihan'ın sert sesi sahneyi bölüyor. Söyledikleri kadar söylemedikleri de can yakıyor. İki karakter arasındaki mesafe kapanmıyor. Aksine daha da derinleşiyor. Fragman ilerledikçe şehir yine karanlık yüzünü gösteriyor. Her adımda bir tehlike. Her bakışta gizli bir hesap var. Alya'nın tek başına durduğu o sahne artık bir vedadan çok son bir karar anını temsil ediyor. Geri dönüş ihtimali tamamen ortadan kalkmış gibi. Diğer karakterlerin kısa ama çarpıcı görüntüleri büyük bir yüzleşmenin yaklaştığını hissettiriyor. Küçük sırlar büyük patlamalara dönüşmek üzere. Fragmanın son anları nefesleri tutturuyor. Yarım kalan bir söz. Donup kalan bir bakış. Ve cevabı kırk dördüncü bölümde saklı olan sorular. Uzak şehirde artık kimse güvende değil. kırk dördüncü bölümde her şey altüst olabilir.